Değişiklikleri bu anlamda önemli olabilir. Yani bir şekilde ineklerin serinletilmesi lazım. Biz şunu da biliyoruz ki sıcak aylarda yani çevre ısısı arttığı zaman ineklerde östrus gösterme süresi ve östrusun semptomları, yani kızgınlığın semptomları çok belirgin oranda azalıyor. Ayrıca yine kızgın, yani yaz aylarında hayvanların beden ısılarında böyle sıfır virgül beş santigrat derece, bir santigrat derece artış olabiliyor. Yine nem oranı artabiliyor. Nem oranı arttığı zaman veya işte yine çevre ısısı, hayvanın beden ısısı arttığı zaman gebelik şekillense bile biz anne karnında yavru ölümü dediğimiz problemlerle daha sık karşılaşıyoruz. O yüzden hayvanları her türlü stres koşullarından, özellikle de yaz aylarında bu ısı stresinin etkisinden e, mutlaka korumamız gerekiyor. Verimini etkiliyor, verimiyle birlikte tüm e, yani genel sağlığını da etkiliyor. Yani stres olan bir hayvanda vücut bağışıklık sistemi düşüyor.